Herkese selamlar. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Öncelikle analize başlamadan önce burada yapacağım teknik analiz hiçbir şekilde al sat ya da tut tavsiyesi içermeyeceğini özellikle belirtmek isterim. Bu arada kanalıma abone olup tüm bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Diyerek başlayalım. Bakacağımız hisse senedi AKENR. Akenerji'de on dokuz Nisan iki bin yirmi dörtte başlatmış olduğu bir düşüş trendinin olduğunu, bakın şurada altı Haziran'da düşen trendin hacimli bir şekilde kırıldığını seans içinde gösterdi ve on dokuz seksenlere kadar atmış. Burada bir bakalım, şöyle bir hareket var. Burada yüzde bir daha alalım şurayı bir. Yüzde on yedilik marj var. Burası muhtemelen şurada bir, şurada iki, şurada üçüncü tavanı yapıp tekrar aşağı doğru hareket etmiş. Burası bir tavan. Şurayı iki olarak kabul etsek burası üç arkadaşlar. Buradan aşağı yönlü gördüğünüz gibi düşen trendin tekrar içine atıp yataydaki destekte on dört altmış sekizde, yani şu bölgede tutunmaya yaklaşık iki haftadır buralarda tutunmaya çalışmaya çalışsa da fakat altında geçtiğimiz hafta Perşembe günü destek seviyesi olan on dört altmış sekizin bakın burada hacimli bir kırılım gerçekleştiriyor ve Cuma'da bunun altına daha fazla sarkıp kapanışını on üç kırklarda yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada ne olur? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Burada aşağı yönlü hala şöyle baktığımızda yüzde on sekiz buçukluk aşağı yönlü düşebileceği bir bölgenin olduğunu görüyoruz. Bu da ise gördüğünüz düşen trendin destek seviyesi olan bölge, yani şuralar. Baktığımızda hatta şuraya bir işaretleyelim. on bir yirmi dörtler, işte pardon on bir onlar, şu görmüş olduğunuz noktaya kadar, yani geçmişteki seviyeye baktığımızda bu bölgelere kadar tekrar geri çekilmeler görebiliriz arkadaşlar. Bu da aşağı yukarı bakalım temin ölçtüğümüz noktayla aynı uyuşuyor mu? yüzde on yedilere kadar düşebileceği bir seviye olduğunu gösteriyor. Tabii bu düşeceği seviye düşecek diye bir şey yok. Buralardan da tekrar on dört altmış sekizi kırıp yukarı yönde hareket edebilir. Biz burada yapmış olduğumuz analizlerde aşağının devamlı önlemini almak zorundayız. Ve ben özellikle her videomda yukarısının önemi değil aşağının önlemini almayı Çoğunlukla burada söylüyorum. Aşağıda gelebileceği seviyeyi söyledik. Burada bu tepe tepe aşağı buradan gelecek diye bir şey yok arkadaşlar. Bunun yapabileceği hareketlere baktığımız ise gelir yatay aşağı, yatay aşağı, yatay aşağı, tekrar yatay ve aşağı. Bu bölgelere bu şekilde inişler sergileyebilir. Yukarıda on dört altmış sekiz yani şu görmüş olduğunuz yataydaki direnç bölgesi hacimli bir kırılım gerçekleştirmediği sürece yönünün tekrar aşağı yönlü olabileceğini burada söylemek zorundayım arkadaşlar. Yukarıda gelebileceği seviyeye baktığımızda ise bakın on dört altmış sekizin üstünde şurada bir direnç seviyesi daha on altı kırk beşler var. Ama dediğim gibi hisse senedine girecek olan arkadaşlar var ise buradan aşağı yönlü on bir, on dört, on bir, on lira kadar buradaki destek seviyesine kadar kademeli bir şekilde toplamalarında fayda var. Şurada görmüş olduğunuz gap bölgeleri var. Bakın bu bölgeler kapanabileceği yer altı on ikiler. Ben buralara geleceğine ihtimal şahsım olarak vermiyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ben hisse senedinde yapacağım işlemleri buradan aşağı yönlü yapacağı her düşüşlere kadar burada kademeli bir şekilde toplamaya özen gösteririm arkadaşlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.